Korona var. E, sokağa çıkma yasaklaması kaldırıldı. Hafta sonu için biz de dışarı çıktık arkadaşlarımızla. Biz bu kadar e, kalabalık olacağını tahmin etmiyorduk. Fakat çok fazla kalabalıkmış. Hatta yollar falan çok sıkıntılı. Eğleniyoruz. Güzel. Eğlenceli geçiyor.
Biz de çıktık arkadaşlarımızla dışarı geldik. Kordon'dayız, Alsancak'tayız. Açıkçası bu kadar kalabalık olabileceğini düşünmüyordum ama gerçekten tahmin ettiğimden çok daha kalabalık. Ee, ya insanlar iç içeler. Kendi aralarında, kendi arkadaş grupları içerisinde e, samimiyeti kurmuşlar fakat gözlemlediğim kadarıyla yani e, tanımadıkları insanlar arasında mesafeleri bırakmışlar. Ama e, gerçekten e, hani pandemi ülke için biraz e, zorlayıcı Geçiyor şu anda.
Yani e, uzun bir süreden sonra e, ilk defa sokağa çıkma son hafta sonu. Yani biz de arkadaşlarla çok bunalmıştık zaten. Bunu konuşuyorduk sürekli aramızda. E, hava alalım diye dışarı çıktık, eğlenelim, gülelim ama e, şu andaki görüntü bayağı bir korkutucu. Biraz da tedirginiz. Bu kadar kalabalık olacağını hiç düşünmüyorduk.
Tamam, teşekkür.
Bu çile çekilmez. Haydi eller tempo.